Selamlar. Gerçek sipariş gelene kadar örnek sipariş hazırlıyoruz. Gün bir. Kaşığımızı güzelce doldurduk. Başlıyoruz. iki adet toka geliyor. Pembe ve mavi olmak üzere iki adet mandal toka, iki adet de yıldız toka ekliyoruz. iki adet cilt bakımı geliyor. Kolajen ve aloe veralı olmak üzere iki tane kil maskelerimizden ekliyoruz. iki adet post-it geliyor. Onları da ekliyoruz. bir adet kolye boncuğumuz geliyor. Kalpli bir kolyemizden ekliyoruz. üç adet küpe geliyor. bir adet gold, iki adet silver olmak üzere küpelerimizi de ekliyoruz. üç adet turuncu boncuk geliyor. Bunlar figür veya blind box demek. bir adet zürafa figür, iki Sanrio blind box ekliyoruz. üç adet kalem geliyor. Mavi, yeşil ve pembe olmak üzere üç kalemimizi de ekliyoruz. bir adet çanta geliyor. Gri bir çanta ekliyoruz. iki adet oyun kartı geliyor. Kromili Uno ve Monopoly kartlarımızdan da ekliyoruz. iki adet bant geliyor. Onları da ekliyoruz. Ve bir adet yüzüğümüzü de ekliyoruz. iki adet takma tırnak geliyor. Birbirinden şık takma tırnaklarımızı da ekliyoruz. Bir adet mum geliyor. Mumlarımız çok tatlı. Aşağıya eklediğimiz hesaptan inceleyebilirsiniz. Bir adet defter geliyor. Kalpli olanlardan ekliyoruz. Bir adet anahtarlık geliyor. Melodili olanlardan ekliyoruz. iki adet squishy geliyor. Bir adet melodili. Bir adet de pompon pironlu ekliyoruz. Sıra hediyelerde üç adet sticker, bir adet saç maskesi, bir adet de jelibonumuzu ekliyoruz. Biyografideki linkten sipariş oluşturabilirsiniz.